Kıymetli Beytüşşebaplı kardeşlerim, malumunuz koronavirüs salgını çıktıktan sonra her ay yapmış olduğumuz ilçe istişare toplantılarımızı yapamaz olduk. Bu toplantılarımızda bizler kaymakamlık olarak ve diğer kurumlarımız yapmış olduğumuz çalışmaları, yapacağımız çalışmaları anlatıyor idik. Ve sizlerden gelen kanaat önderleri, muhtarlar, e, siyasi parti temsilcileri aracılığıyla sizlerin ihtiyaçlarının bize iletilmesi e, noktasında da gerekli planlamayı yapıyorduk. Koronavirüs salgını nedeniyle e, yapamaz olduğumuz bu toplantılar e, nedeniyle bu bilgilendirmeleri buradan paylaşmayı e, uygun gördüm. İnşallah e, ilçe istişare toplantımızda yapmış olduğumuz bu e, kesintiyi bu vesileyle gidermiş oluruz. Öncelikle koronavirüs bize çok önemli şeyler anlatmaktadır. En önemli şey hepimizin insan olduğu, ırkların, dinlerin ve diğer farklılıkların aslında e, göz ardı edilebileceği bir gerçeği bize göstermektedir. Hepimiz insanız ve koronavirüs ırk dinlemeden, din dinlemeden, renk dinlemeden hepimize bulaşıyor. Burada tüm insanlık olarak hepimize düşen artık ırkçılığı, ayrımcılığı, ötekileştirmeyi bir tarafa bırakarak insani temelde yeni bir dünya, yeni bir düzen oluşturmaktır. Ben inanıyorum ki Beytüşşebaplı kardeşlerim Beytüşşebap'ta bu gerçeği görerek bölücülerin, hainlerin ve diğer ırkçılık tohumlarını ekmek isteyen odakların önüne gelmeden gerçek manada, insani manada, insani temelde ve bir düzen oluşmasını Beytüşşebap'ta sağlayacaklardır. Şanlı bayrağımız altında Türküyle, Kürdüyle, Alevisiyle, Sünnisiyle, sağcısıyla, solcusuyla artık insani bir temelde yeni bir düzende yaşamayı ben gönülden diliyorum. Değerli kardeşlerim, korona ile mücadele kapsamında Beytüşşebap'ta bir dizi önlem aldık. Sayın Cumhurbaşkanımızın başkanlığında alınan Sağlık Bakanlığımız ve İçişleri Bakanlığımız tarafından alınan kararları uyguluyoruz. İl, ilimizde Sayın Valimizin başkanlığında İl Pandemi Kurulumuzun almış olduğu kararları sıkı bir şekilde uyguluyoruz. Bunların yanında ilçemize özel almış olduğumuz kararlar da var. Ve hepimizin amacı, bu kararların alınmasındaki temel amaç, öncelikle kendi sağlığımızın ve milletimizin sağlığının korunmasıdır. İlçemizde de koronavirüs vakasının yaşanmaması açısından, bu salgının ilçemize bulaşmaması açısından hepimiz, sağlık çalışanlarımız, emniyet ve jandarma personelimiz başta olmak üzere hepimiz canı gönülden fedakarca çalışıyoruz. Buradan sağlık çalışanlarımıza, emniyet ve jandarma personellerimize çok teşekkür ediyorum. Alınan kararların Sahada uygulanması hakikaten bu arkadaşlarımızın fedakar çalışması neticesinde olmuştur. Rabbim onlara kolaylık versin. Bizler de bu kararlara uyarak, bu kararları kendi sağlığımız, ailemizin sağlığı ve milletimizin sağlığı için alınmış olduğu kararlar olduğunu bilerek bu kararları uyguladığımızda buradaki kardeşlerimize, sağlık çalışanlarımıza, emniyet ve jandarma personelimize çok yüksek bir oranda yardım etmiş olacağız. Biraz daha sabredeceğiz, biraz daha dişimizi sıkacağız ve inşallah bu süreci e, sağlıklı bir şekilde atlatacağız. İlçe özelinde ne kararlar aldık, onlardan, onlar hakkında da kısa bir bilgi vermek isterim. Öncelikle Şırnak'tan Şırnak'a, ilçemizden Şırnak'a ve diğer ilçelerimize giden e, servislerimizin sefer sayılarını yüzde elli oranında indirdik. Köylerimizden ilçe merkezimize gelen köy arabalarının gelişlerini takvime bağladık. Bunları yapmamızdaki temel amaç, hepinizin malumu toplu bir şekilde bulunma durumunda bu salgın daha fazla bir şekilde yayılıyor. Bizde ilçe olarak köy nüfusu ilçe merkezi nüfusundan daha fazla. Köydeki vatandaşlarımız ilçe merkezimize geldiğinde gereksiz bir kalabalık oluşuyordu. Bu kalabalıkta Allah korusun bu salgının yayılması, virüs kapma riski çok yüksekti. Bunu engellemek açısından öncelikle ilçe özelinde köy arabalarının gelişlerini takvime bağlama kararı aldık. Daha sonraki süreçte ülkemizdeki salgının seyri yükseldiğinden diğer illerimizde, büyük şehirlerimizde alınan sıkı kararların paralelinde biz de ilçemizde özel araçların da köylerimizden ilçe merkezimize gelen özel araçların da belli bir takvime göre gelmesi kararı aldık. Ve elimizdeki istatistiklere baktığımızda e, almış olduğumuz kararlar, tedbirler e, hakikaten başarıyla devam ediyor. E, ve toplu olarak bulunma açısından hakikaten önemli bir başarı elde ettik. Bu başarının temel mimarı, temel e, e, kazananı sizlersiniz. Siz Beytüşşebaplı kardeşlerimsiniz. Sizler bu kararlara, bu tedbirlere uyduğunuz sürece ben inanıyorum ki Beytüşşebap'ta Covid on dokuz vakası görülmeyecek ve hepimiz sağlıklı bir şekilde, sıhhatli bir şekilde bu süreci atlatacağız. Bunun yanında değerli kardeşlerim, e, Halk Eğitim Merkezimizde oradaki gönüllü hocalarımızın e, fedakar çalışmaları sayesinde hem siper maske ürettik hem de kaymakamlığımızca ham maddesi temin edilen e, cerrahi maskeler ürettik. Bu maskelerimizi öncelikle e, sağlık çalışanlarımıza, emniyet ve jandarma personelimize, daha sonra kamu kurumlarında çalışan arkadaşlarımıza dağıttık. Bununla da yetinmedik. Esnafımıza, marketteki kasiyerlere, o kuryelere dağıttık ücretsiz bir şekilde. Cerrahi maske noktasındaki eksikliği gidermek için de bundan sonraki çalışmalarımızı yoğunlaştıracağız. İlçemizde Büyük sıkıntının olmaması açısından tüm kurumlarımız kaymakamlığımızın koordinasyonunda sıkı bir şekilde tedbirleri alıyor, tedbirleri uyguluyor. Yeter ki sizlerin desteği, sizlerin o güzel duygularıyla bizlere duası devam etsin. Değerli kardeşlerim, bu tedbirlerin yanı sıra zor bir süreç geçiriyoruz. Özellikle çalışma hayatının kısıtlanması, rızık noktasında vatandaşlarımızı endişelendirir hale getiren bir süreçte yaşıyoruz. Ama ve lakin devletimiz büyük hamdolsun. Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliği ve liderliğinde tüm kurumlarımız hakikaten vatandaşlarımızın her ihtiyacını karşılayacak şekilde planlama yapıyor ve çalışıyor. Ve malumunuz ilk aşamada özellikle altmış beş yaş ve üstü vatandaşlarımıza sokağa çıkma yasağı getirildikten sonra İçişleri Bakanlığımızın talimatıyla oluşturulan Vefa Sosyal Destek Grupları Beytüşşebap'ta da oluşturuldu. Belediyemiz, tüm kamu kurumları kaymakamlığımızın koordinasyonunda Beytüşşebap'ta yardımları hak sahibi olan vatandaşlarımıza dağıtıyor. Zaten biz belediyemizle beraber bu salgından önce de ilçe merkezimizde çok önemli bir altyapı oluşturmuştuk. Yaşlı ve engelli olup yakını olmayan, yemek yapacak kabiliyeti olmayan yetmiş beş vatandaşımıza her gün dört çeşit sıcak yemek götürüyorduk. Bu süreçte de bu hizmetimizi aynı şekilde devam ettiriyoruz. Hiçbir şekilde aksatmadan. Vefa Sosyal Destek Grubu çalışmaları kapsamında bu çalışmamızda halen devam ediyor. Bunun yanında ne yaptık? Yine Sayın Cumhurbaşkanımızın e, talimatıyla ve önderliğinde yapılan Biz Bize Yeteriz Türkiye e, projesi kapsamında özellikle dar gelirli ailelerin bu süreçten olumsuz etkilenmesini engellemek için bin T L'lik yardımı bizler emniyet ve jandarma personelimizle beraber kapılarına kadar vatandaşlarımızın götürdük. Vatandaşlarımızın gelip P T T'nin ve bankanın önünde gereksiz kuyruk oluşturmaması için ve orada virüs kapmaması için hakikaten kolluk kuvvetlerimiz son derece özverili bir şekilde, fedakar bir şekilde çalıştılar ve bu yardımları ulaştırdılar. Şimdiye kadar ilçemizde bin sekiz yüz ailemiz bin T L'lik yardımdan yararlandı. Bunu beş ile çarptığımızda yüzde seksen oranında vatandaşımızın Beytüşşebap'ta bu yardımlardan yararlandığını görüyoruz. Aynı zamanda üçüncü fazda da çalışmalar devam ediyor. Bu e, Buradaki yapılan çalışmalarla beraber bu süreçte Beytüşşebap'ta yardım almayan hiç kimse kalmayacağına ben gönülden inanıyorum. Bu şekilde de biz planlamamızı yapıyoruz ve Beytüşşebap'taki insanlarımız, kardeşlerimiz, vatandaşlarımız bu süreçte, bu sıkıntılı süreçte hiçbir şekilde geçim sıkıntısı çekmeyecekler. Bunun yanında değerli kardeşlerim, merkezi idaremizin Sayın Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanımızın talimatıyla ve önderliğinde yapılan bu çalışmaların yanı sıra ilçemize Gaziantep'ten hayırsever bir vatandaşımız Beyhan Uslu Beyefendi iki yüz elli gıda kolisi gönderdi. Biz kaymakamlık olarak yüz kırk koli aldık. Belediyemiz iki yüz koli aldı. Kızılay elli koli gönderdi. İ H H elli koli gönderdi. Bunları e, yaklaşık bunların yekünü yedi yüz oluyor ve bunları biz dağıtıyoruz. Dağıtmaya da devam ediyoruz. Bundan sonra da gelecek olan kolilerimizi, alacağımız kolilerimizi, gıda kolilerimizi hak sahibi olan vatandaşlarımıza dağıtacağız. Bu noktada hiç kimsenin kalbinde, aklında hiçbir tereddüt olmasın. Ayrımcılık söz konusu olmaksızın asla ve asla hak eden hak ettiğini alacak ve asla ve asla değerli kardeşlerim bizi bölmeye çalışan, aramıza nifak sokmaya çalışan odakların sözlerine, propagandalarına inanmayalım. Devletimiz büyüktür. Devletimiz her kurumuyla, ilçemizde de kaymakamlığımızın koordinasyonunda belediyemizle ve diğer kurumlarıyla sizlerin hizmetine hazırdır ve size hizmet etme noktasında da kararlıdır. Değerli kardeşlerim, koronavirüsle mücadele kapsamında yapmış olduğumuz çalışmaların yanı sıra bu süreçte ilçemizin kalkınması için de çok önemli hadiseler meydana geldi. Bunları da kısa kısa e, söylemek isterim. Birincisi, hepimizin malumu ilçemizin en büyük potansiyellerinden biri olan Zümrüt Kaplıcamız yıllardır e, yapılamayan projelerle e, bir türlü hak ettiği seviyeye ulaşamamıştı. Benden önce Kaymakamımız Murat Şener zamanında yapılmış olan proje e, bir takım finansal sıkıntılar neticesinde e, sonuçlandırılamadı bizim zamanımızda da. Daha sonra Şırnak Valimiz Sayın Hamza, Ali Hamza Pehlivan Beyefendinin büyük destekleriyle, Beytüşşebap Belediye Başkanımız Sayın Habib Paşa'nın destekleriyle artık projemiz finansman sorunu çözülmüş bir şekilde ve çok güzel bir e, projeyle e, ayakları yere oturur hale geldi. DİKA, Dicle Kalkınma Ajansımızın e, üçte birlik kısmını, üçte birlik kısmını da İl Özel İdaremizin, üçte birlik kısmını da Beytüşşebap Belediyesi'nin karşılayacağı bu projemizin yakın, geçmiş zamanda, çok yakın zamanda ihalesini yaptık Ve inşallah bu yazın, bu yıl bu tatil köyü şeklinde tasarlanan bu Zümrüt Kaplıcası projemiz hayata geçecek ve ilçemizdeki e, ekonomik açıdan, turizm açısından büyük bir potansiyel hayata geçmiş olacak. Ve böylelikle ilçemiz hak etmiş olduğu bir hizmete kavuşuyor. Bu süreçte desteklerini esirgemeyen Sayın e, Valimiz Ali Hamza e, Pehlivan Beyefendi'ye, e, Dicle Kalkınma Ajansımıza, Beytüşşebap Belediyesi'ne ve Belediye Başkanımıza buradan şükranlarımızı sunuyoruz. İnşallah Beytüşşebap Zümrüt Kaplıcası, Zümrüt Kaplıcası Tatil Köyü projesiyle artık terörle anılan bir yer değil, kaplıcasıyla, tatil köyüyle ve diğer güzellikleriyle anılan bir yer haline gelecektir. Bir müjde daha vermek isterim değerli kardeşlerim. İnşallah Sayın İçişleri Bakanımız Süleyman Soylu Beyefendi'nin geçen Ramazan Bayramı'nda ilçemize geldiğinde vermiş olduğu söz artık vücut buluyor. Hükümet konağımız, belediyemiz ve adliyemizle beraber Beytüşşebap Hükümet Konağı ihale süreci e, tamamlandı. Yakında ihaleye çıkılacak ve inşallah Beytüşşebap Hükümet Konağı belediyesi ve adliyesiyle beraber vatandaşlarımızın hak ettiği o konforda hizmet vermeye başlayacak. Buradan bu hükümet konağının hayata geçmesinde Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a ve İçişleri Bakanımız Sayın Süleyman Soylu'ya, Şırnak Valimiz Sayın Ali Hamza Pehlivan'a ve emeği geçen herkese buradan şükranlarımızı sunuyoruz. Değerli kardeşlerim, bu süre zarfında Köydes'le alakalı programımızı da yaptık. Bu yıl Köydes'ten yaklaşık dört milyon iki yüz bin liralık bir pay ilçemize ayrıldı. Bizim ilçemizde yol açısından en büyük problemi olan yer Boğazören Grup Köy yolumuz. Burada Akçayol, Boğazören, Koyunoba ve Birinçli köylerimizle beraber toplam dört köyümüz ve nüfus olarak da yaklaşık üç bin insanımızın yolu hakikaten çok kötü bir şekilde, çok kötü koşullardaydı. Bizler Sayın Valimizin de talimatı ve direktifleriyle bu yıl Köydes'teki Köydes'te tek projeyle çıkmak mecburiyetinde kaldık. Bu projemizde Boğazören Grup Köy yolunun sıcak asfalt çalışması olacak. Bu köylerimiz yaklaşık e, kırsal nüfusumuzun da yüzde otuzunun yaşadığı bu bölgedeki insanımız, vatandaşlarımız artık hak ettikleri o güzel yola kavuşacaklar. Geçen yıl kilitli parkeden kalan Çığlıca köyümüzün parke çalışmasını bitireceğiz. İl Özel İdaremizin ilçemize özel olarak yapacağı projeler de şu an planlanıyor. Onlar da belli olduğunda sizlerle nelerin yapılacağı paylaşılacaktır İl Özel İdaresi tarafından. Orada da büyük çalışmalar yapılacağını ben inanıyorum. Bu süreçte bizler İşimizin başında hizmet etmeye devam ediyoruz. Sizler de evde kalmaya, gereksiz yere dışarı çıkmamaya devam et- etmelisiniz. Ben inanıyorum ki bu süreci hep beraber omuz omuza, gönül gönüle, sağlıklı, sıhhatli bir şekilde yürüteceğiz. Bölücülük yapanların, bizim aramızda nifak sokmak isteyenlerin o to, e, propagandalarına kanmadan devletimizin büyük olduğunu, vatandaşımızın her zaman devletimizin yanında olduğunu bilerek ve devletimize güvenerek hep beraber bu süreci atlatacağız. Bu süreçte hepinize e, bu tedbirlere uyduğunuz için, bizlere destek verdiğiniz için canı gönülden teşekkür ediyorum. Siz asla ve asla tereddüt etmeyin ki bu, bizler burada hep hep hem e, koronavirüsle mücadele ediyoruz hem de sizin hak ettiğiniz hizmetlerin ilçemize kavuşturulması açısından gerekli çalışmayı yapıyoruz. Bu duygu ve düşüncelerle Ramazan ayının hepimize hayırlar, bereketler getirmesini Yüce Rabbimizden diliyor. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.